Allah kısmet ederse bugün yürüyüşe çıkacağız. Çünkü biz bugün yemek yemeyeceğiz. Çünkü diyet yapıyoruz. Çünkü zayıflayacağız. Ama yemekte kızartma var. Bu kızartmalar Hüseyin ve Tolga için.
Evet.
Şimdi aşağıya iniyoruz. Bakıyoruz bu güzel kardeşlerim, beyler neler yapıyorlar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bir dakika. Karavan Mahallesi'nde tamir aletleri, elektrikli kesiciler.
Çaktırmadan madalyadan orada bir şeyler mi atıştırdık yoksa? Parçalayayım deyip de.
Şu silikonun üstüne biraz.
Bu beyler burada
Abla merhaba.
Bunu böyle yaptık.
gördüğünüz gibi tadilat işiyle uğraşıyorlar. Burası Tolga'nın karavanı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bu da Duran Bey.
Merhabalar.
Hüseyin kardeşimi tanıyorsunuz zaten.
Doğal taş yapıyoruz gördüğünüz gibi. Koruyorsunuz. Çekil bakayım oradan.
Şuraya göster, şuraya göster.
Koruyorsunuz doğal taş.
Hadi abi yemek yiyeceğiz ya.
Evet, bırakın o doğal taşları şimdi.
İzin verdim.
Yemeğinizi yiyin.
Paydos size, paydos.
Hava kararmadan, yağmur bastırmadan kesinlikle yürüyüşe başlıyoruz. Biraz da serin gibi sanki havaya. Ve bu mis gibi manzarada ve bu güzel yürüyüş yolunda sporumuz başlasın. Gördüğünüz gibi bugün kanatlan uç bebeğim bir kere daha.
Spor yapmaktayız.
Azimliyiz, kararlıyız. Bundan bir artı bundan sonraki bir aylık videolarımda şu cümleyi kullanmak istiyorum.
Ve bugün yağmur yağmadı. <laughs> Kaçırmadım.
Ay bir ay önce ne kadar kiloluymuşum falan demek istiyorum. Siz de burada buna şahitsiniz efendim. Artı bir şey daha söylemek istiyorum. Sakın bizi sadece güzellik takıntısı olan, karavanda yaşayan bayanlar sanmayın. Sağlık içinde yürüyoruz. Bu ayki kan tahlillerimde 2 aydan beri kolesterolüm biraz yüksek çıkıyor. Ve doktorum stressiz bir hayat ve bol egzersiz dedi.
Benim de kötü kolesterolüm yüksek çıktı. Günde 45 dakika zorunlu yürüyüş.
Evet, kolesterolü olanlar korkmasın. Bakın hayat hala çok güzel.
Ama şunu söylemeliyim ki İzmir gibi bir yerde sahilde insanlar kenarlarda durup keyif yaparken yani biraz keyif yapmak da istemiyor değilim. Ama olsun. Kararlarımdan asla dönmem. Az önce yanımızdan o kadar güzel bir flamingo sürüsü geçti ki. Ama gökyüzü karanlık olduğu için kamerayla çekemedim. Ne yapalım? Her şeyi de kamerayla çekemiyoruz. Bazı güzellikleri de gözle görmek gerekiyor. Rahime arkadan geliyor. Yalnız yanaklarım buz gibi oldu. Koş koş koş, tempo. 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 Aferin. Devam. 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 Devam.
Ay, sporu bitirdik, yaşasın. Görev tamam. Konuşamadı yazık, kıyamam yorgunluktan.